Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda 2024 bursluluk sınavı için mükemmel bir motivasyon videosu hazırladım sizler için. Evet, 2024 bursluluk sınavını neden kazanmalıyız arkadaşlar? Bunun hayatımıza maddi, manevi, psikolojik etkileri neler olabilir? Neden şu andan itibaren sıkı bir şekilde bursluluğa hazırlanmalıyız? Bunun nedenlerini anlatıyoruz. Birincisi arkadaşlar, evet, bursluluk sınavını kazandığımızda her ay 1514 TL burs almaya hak kazanıyoruz. Bu işin maddi getirisi. Bir de arkadaşlar bu burs lise sona kadar, evet, liseden mezun olana kadar sizlere her ay veriliyor. Sınıfta kalmadığınız müddetçe, birden fazla sınıfta kalma. Bir kere kalırsanız kesilmiyor. Birden fazla sınıfta kalırsanız bu burs kesiliyor. Ya da özel okula geçiş yaparsanız kesiliyor arkadaşlar. Ya da eğer fen lisesi kazandınız, yurdu var. Yurtta ücretsiz kalmak istiyorsunuz. O zaman burs kesiliyor. Yurda para ödemiyorsun. Yurda bu arada yurda yılda 28.000 TL para ödeniyor. O paradan arkadaşlar kurtulmuş oluyorsun. 28.000 TL yıllık kazancın olmuş oluyor. Bu maddi getirisi. Bir de şu boyutu var. Her sene arkadaşlar enflasyon oranında hemen hemen bursluluk zamlanıyor. Bak bu sene 1000 TL'ydi, 1514 TL oldu. Gelecek yıl belki 1800 olacak. Belki de 2000 TL'yi aşacak. Her sene zam geliyor yani. Bu açıdan aile bütçemize mükemmel bir katkı oluyor ve bunun bize arkadaşlar ikinci en önemli katkısı arkadaşlar şu oluyor. Psikolojik ve manevi katkısı nedir hocam? Arkadaşlar bursu kazandığınızda, hele 5 ve 6. sınıfta alt sınıflarda kazandığınız zaman bunun özgüveninize, psikolojinize, çalışmanıza mükemmel bir doping etkisi oluyor. Motivasyon etkisi oluyor arkadaşlar. Bunun rüzgarıyla LGS'de ya da sonrasında lisede, üniversite sınavında bu öğrenciler başarılı oluyor. Ben kendimden de biliyorum. Ben arkadaşlar 5. sınıfta bursluluğu kazanmıştım. Yani başarıyı tatmıştım yani o zaman. Hem onun arkadaşlar ben bunu sınavı kazandım. Yani ailem de çok mutlu olmuştu bu konuda. Ve onun motivasyonuyla arkadaşlar ben 8. sınıfta liselere giriş sınavında, o dönemki adı tabii LGS değildi, başka isimleri vardı. Onun motivasyonuyla arkadaşlar 8. sınıfta ben iyi bir Anadolu Lisesi kazanmıştım. İlçemizdeki en iyi Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım. Ki şimdi Fen Lisesi yapıldı o okul. Arkadaşlar ve kendi öğrencilerimde de, bursluluğu hazırladığım öğrencilerimde de 5'te, 6'da, 7'de bursluluğu kazanan öğrencilerim 8. sınıfta genelde %90'ı iyi bir fen lisesine gittiler. Çünkü alttan o motivasyonla ailesi de o öğrenciye daha çok güveniyor. O öğrenci de kendine daha çok güveniyor. Özgüveni tavan yapıyor öğrencinin. Ben bursluluğu kazandım, işte 470-480 puan aldım ben. Ben LGS'yi yapabilirim. Bu düşünce çok önemli arkadaşlar. İnsan beyni bir şeye ne kadar çok inanırsa o iş için o kadar çok emek veriyor, motive oluyor, kendini ona veriyor, enerjisini sarf ediyor ve o işte gerçekten başarılı oluyor. Bakın dünyada bir şeyi ben yapabilirim diyen insanların %90'ı o işi genelde başarmış.
Ama ben yapamam diyen insanların da %90'ı gerçekten yapamamış. Evet, yapamam dedikçe yapamazsın, yapabilirim dedikçe yaparsın. Bursluluğu ben kazanabilirim deyip kendinizi motive edin. Ve arkadaşlar bir afişlere bak, kazanmak, almak istediğiniz puanı yazın. Ben bursluluğu kazanacağım. A4 kağıdına yaz, odana yapıştır. Ben 480 puan almayı hedefliyorum. Fulllemeyi hedefliyorum. Matematiği ben fullleyeceğim. Türkçeyi fullleyeceğim. Bunları yazın, odanıza yapıştırın. Somut olarak bu hedefler gözünüzün önünde bulunsun. Bunlar sizi motive eder. Ve bunun etkisiyle dediğim gibi LGS'de mükemmel bir başarı gösterme fırsatı ayağınıza gelmiş oluyor. Özgüveninize tavan yaptırıyorsunuz. Başarıyı tatmış oluyorsunuz. Başarısızlık korkunuzu yenmiş oluyorsunuz. Fobiye değil, hobiye dönüştürüyorsun çalışmayı kendin için. Ve çalıştığında bunun somut bir sonucunu görmüş oluyorsun. Maddi, manevi, psikolojik olarak bir sonuç görmüş oluyorsun. Başarı elde etmiş oluyorsun. O yüzden başarıyı tadan öğrenciler arkadaşlar çalışmaktan daha çok keyif alır, zevk alırlar gerçekten. Kısa vadede bir sonuç görmüş oluyorsun. Mayıs ayında zaten sonuçlar açıklanacak. Bursluluğu kazandığınızda onun motivasyonuyla arkadaşlar inanın ki evde de ağırlığınız artar. Evdeki kıymetiniz bile artar arkadaşlar. Evdeki değeriniz bile artar. Bu böyledir genelde. Bursluluğu kazandın. Evde bir bakış açılar değişir arkadaşlar. Yürüyüşümüz değişecek yani. O yüzden bunu da düşünerek arkadaşlar bursluluğa iyi çalışalım. Bir de okul yazılılarına da olumlu etkisi oluyor arkadaşlar. O bilgilerle çalışmış olduğun sınıfın bilgilerini çok iyi öğrenmiş oluyorsun. Yazılılara hazırlanmış oluyorsun. Üst sınıf için altyapını oluşturmuş, sağlam oluşturmuş oluyorsun. Bunlarla da hem yazılıda başarılı oluyorsun, hem gidiyorsun LGS'de başarılı oluyorsun, hem de üniversite sınavında başarılı oluyorsun. Eğer lise kısmında da hazırlanan arkadaşlar mesela 9'dan 11'ler 9. sınıf müfredatından sınava giriyor. 9. sınıf TYT'de çıkan kısım. TYT'de tamamen 9. sınıftan soru soruluyor. Sen bursluluğa çalışınca 9. sınıf konularını çok iyi öğrenince TYT için de hazırlık yapmış oluyorsun. Hele 11. sınıflar, 10. sınıflar bu açıdan çok şanslılar. Bir taşla iki kuş, üç kuş yani. Böyle bir fırsat olmuş oluyor. Ayrı ayrı ona çalışmış olman, çalışmamak zorunda kalmıyor. Bir de arkadaşlar şunları söyleyen olabilir sizlere. Bursluluk sınavı çok kolay, kazanım kavrama çıkıyor hepsi. Bursluluk sınavı ile LGS, üniversite sınavını karşılaştırma. Burslulukta başarılı olabilirsin ama LGS'de üniversite sınavında yapamazsın diyenlere kulak asmayın kesinlikle. Çünkü arkadaşlar bursluluk sınavı belki benim girdiğim zamanlara göre, belki bir 5 yıl önceye göre, 10 yıl önceye göre bursluluk sınavı daha zor hale gelmiş durumda. Soruların en azından bir %20'lik kısmı dersten derse, sınıftan sınıfa değişmekle beraber en az %20'lik kısmı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Yani bursluluk sınavında o kadar bilgiyi arkadaşlar öğrenebilmek, onları kavrayabilmek ve uygulamaya dönüştürüp onları sınavda, gerçek sınavda yapabilmek kolay değil. Siz bu başarıyı gösterebiliyorsanız siz LGS için, üniversite sınavı için arkadaşlar mükemmel bir hazırlık yapmış oluyorsun. Bir başlangıç yapmış oluyorsun. Yani bursluluk sınavında az önce de söyledim. Bursluluk sınavında başarılı olan öğrencilerin genelde %80-90'ı LGS'de de başarılı oluyor. Kaliteli liselere gidiyor.
Ya da okul başarı puanıyla bile gitse, okul başarı puanıyla yüksek puanlarla alan bir adrese dayalı okula gidiyor. Oradan üniversitede arkadaşlar, üniversite sınavında başarılı oluyor. İyi bir bölüme gidiyor, iyi bir mesleğe sahip oluyor yani. O yüzden bursluluk sınavı hayatınız için arkadaşlar bir dönüm noktası olabilir bakın. Bu yüzden bursluluk sınavını ciddiye alın, önemseyin ve hem kendinize, hem ailenize, hem geleceğinize mükemmel bir maddi, manevi, psikolojik yatırımı yapın arkadaşlar. Ve bunun roket etkisiyle, bunun rüzgar etkisiyle bu rüzgarı arkanıza alın ve hem okul derslerini, hem LGS'yi, hem liseyi, hem de üniversite sınavınıza arkadaşlar mükemmel bir başlangıç ve de altyapı oluşturun. Evet arkadaşlar, bunlar dışında arkadaşlar söyleyebileceğimiz, sizlerin tabi bireysel katkıları, motivasyonları da vardır mutlaka arkadaşlar. Bunları düşünerek bursluluk sınavına çok sıkı bir şekilde çalışmaya başlayalım şu anda arkadaşlar. Çünkü önümüzde kısa bir zaman kaldı. Mart ayı kaldı tam olarak 30 gün. Nisan ayından sadece 20 günümüz olacak, 50 gün. O yüzden şimdiden özellikle matematik dersine sıkı bir şekilde çalışın arkadaşlar. Matematik dersi bursluluğun en önemli dersi birinci sırada. Ardından Türkçe ve matematiğe çok sıkı çalışalım ve bursluluğu kazanalım. Sizlerin başka arkadaşlar soruları varsa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar.